Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Furkan Andıç'tan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuz bir şampuan markasının reklam çekiminden muhteşem bir görüntüsü yayınlandı. Sevilen oyuncumuzun yepyeni görüntülerini sizler için getirdim. Yeni bir şampuan reklamında çekilen ünlü oyuncumuzun yepyeni muhteşem karelerini sizler için getirmeye devam edeceğim. Yeni projeleriyle sevilen ve öne çıkan Furkan Andıç'tan Aybüke Pusat'la birlikte ismi önlerde sevgiyle, aşkla anılmaya devam ediyor. Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'ın yepyeni görüntülerini sizlere iletmeye devam ediyorum. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim.